Yemek yiyorlar, yemek yedik. Geliyorum. Biz pizzanın içine soğanı katıp dürüm yapmış yemiş adamlarız ya. Pizza neymiş Adana varken.
Adana kebabı da malum işte kentimizi sembolize eden yemek kültürümüz. Bu orijinal haliyle devam etmesi için birçok etkinlik yaparız biz. Her yıl birkaç etkinliğimiz olur. Bütün çabamız işte birinci olmak. Dünyaca zaten biliniyor. Şöhretimizi korumak.
Dünya listesinde zaten varız biz. Oldu bitti varız. Biz aslında dünyada her zaman bir numarayız. Adanalı olarak da Adana kebap olarak da bir numarayız. Adana kebabı zaten dünyada bir numarada olmaması imkansız. Bu bir gerçek. Fakat dediğim gibi şöyle söyleyeyim. Bazı lobiler daha güçlü çıkıyor. Pizzaymış işte hamurdan yapılan şeylere birinci yapmışlar. Şöyle bir gerçek var. Adana kebabı bir sevdadır. Adana kebabı bir aşktır. Biz Adana kebabını yaparken, Adana kebabını pişirirken şarkılarla, türkülerle yapıyoruz. Çünkü içimizde sevgiler var. Yaparken bunda alın teri var, bunda emek var, bunda hizmet var. Bunu yaparken kalbimizden yapıyoruz, gönülden yapıyoruz. O yüzden bunun lezzeti daha farklı oluyor. Dünya çapından insanlar boşuna gelip buradan Adana kebabı alıp gitmiyorlar. Buradan ben Adana kebabını dünyanın her yerine yolluyorum. Ama dünyanın hiçbir yerinden ben pizza geldiğini görmedim. Siz duydunuz mu? Duymadınız. Ama Adana kebabını duymuşsunuzdur. Devamlı restoran arkadaşların çoğu gönderiyor. Evet, şöyle bir pizzaya bakıyoruz. Bu pizza Allah için ya, Allah için ya. Şöyle bir de Adana kebabına bakın. Tercihiniz ne olur? Biliyorum ki şu an herkesin kalbinde Adana kebabı olur. O yüzden Adana kebabı gerçekten de dünyada her zaman yerini bir numara almalı. Bir numarada almalı. Çünkü onda gerçekten de lezzet var. Emek var. Zırhla çekiyoruz bunu. Alın teri döküyoruz. Bugün dünyanın hangi restorantına giderseniz gidin Adana kebabı vardır. Ama çoğu yerde ben yani ancak pizzacılarda pizza vardır. Restoranda pizza görmedim ben. Ama dünyanın hangi restorantına gidersen Adana kebabı vardır. Biz dünyayı ye Adana'yı. Biz bu sloganı boşuna atmadık. Yani şu Adana kebabına bak, bir de pizzaya bak. Görüntüsü bile ye beni diyor ya, ye beni diyor.
Ben haftada en az 3 kere buraya geliyorum. Birinci sırada Adana kebap olması gerekiyor.
Pizza olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Pizza yemiyorum. <laughs> Pizza sevmiyorum. Adana kebap daha sağlıklı buluyorum. Herkese de Adana kebabı öneriyorum.
Neler düşünüyorsunuz? Pizza birinci sırada, Adana
Yok öyle bir şey ya. Kebap zaten dünyada birinci ve biliyorsun Adana'da tek. Anlatmaya gerek yok. Pizza zaten ikinci sırada. O diyenlere de bakmayın. Pizzada diyorlar dünyada birinci, alakası yok. Adana kebapta tek ve dünyada tek.